Evet. Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bunu size tanıtacağım. Bu kendisi 3000 baloncuk yapıyor. Bakın buna bandırdık. Anında kendisi böyle. Kardeşimde de var. Bugün benim görüş açımla beraber oynayacağız. Şimdi birazdan analar gelecek. Kocaman bir şey yaptı abi az önce. Evet. Bundan daha büyüktü. Yere düşünce hemen patlamaya başlıyorlar. Ama bunun kadar bir şeydi. Arkadaşlar, baloncuk cenneti. <laughs> Abi çok büyük yapıyor. Rahatça görebiliyorsunuz herhalde. Zaten ışık da açık. Dur Göktürk, patlatma, izleyicilere göstereyim. Zaten izleyemiyorlar. <laughs> Daha 27 aboneyiz. 26'ydık. O kadar aylarca yıllarca bekledim. 27 oldu ancak ya. Ya aboneliğinizi, like'ınızı alırım ama. Çok nooblaştım. Bak video çekmem yoksa kanalı kapatırım. Vallahi kanalı kapatırım. Kapatırım kanalı. Vallahi dedim de şimdi vallahi geri almak istiyorum. Ben ışığı açtım. Işığı tekrar kapatayım. Evet arkadaşlar, bugün bu kadar değildi. Götür patlatma. Bu kadar değil. Şimdi bu kadardı. Bay bay.